Mangala bir zeka ve strateji oyunudur. Kökleri Anadolu topraklarındadır ve çok eski yıllara dayanır. İki kişilik bir oyundur. 12 küçük kuyu, iki tane büyük taşların için hazine bölmesi ve 48 taş vardır. İkilik, bizim felsefemiz olan dengenin de bir parçasıdır. Dengenin ne olduğunu söyleyebilecek olan var mı?
Denge birbirine zıt olan iki şeyin bir arada var olmasıyla ilgilidir.
İyi kötü, gece gündüz, duygular ve mantık. Mangala da hayatımız gibidir. Nasıl hayatımızda aldığımız kararların bir bedeli varsa, burada yaptığımız hamlelerin de bir sonucu olacaktır. Peki bir karar verirken mantığımızı mı yoksa duygularımızı mı kullanmalıyız Sinan?
Sanırım mantığımızı.
Olaylara yaklaşırken duygularımızdan ya da mantığımızdan farklı olarak başka bir bakış açısı bulmalıyız. Buna da orta yol denir. Yani denge. Dengede olan biri karar alırken duygularından ve mantığından eşit oranda faydalanır.
Eğer o hamleyi yaparsan sıra bana geçtiğinde üçüncü kuyundaki tüm taşları alırım.
Mangala da diğer bütün oyunlar gibi kazanma esaslıdır ama diğerlerinden farklı olarak saygınızdan rakibinize başlama hamlesini verebilir veya o hata yaptığında onu uyarabilirsiniz.
Yalnız tam pençeyle oynamalık oyun ha. Böyle saygılı saygılı.
Siz oyunu kurallarına göre oynayın. Bu onlara vereceğiniz en güzel cevap olur zaten.